Her zaman devrik cümlelerin esaretinde yaşandı aşklar. Bir virgül, bir nokta oldu sayısını unuttuğum anlara. Mum yakmış gecelerimde. Yoktun. Sen, sen yoktun. Bir şeyler yaratmak her zaman siyahta hayallerin kadardı. Ve ben, ve ben hayallerin kadarım biliyorum. Şu an siyah gözlerinde seyreder hüznü sevdalı. Gonca gülü, Gonca gülü sensizliğin ardında. Belki de hayaller bu kadar acı olmamalı demek ister. Beyaza kırmızılar işledi umut sabahlarında yalnız. Yalnız yok artık umut. Durmak istediğinde yalnız yalnızlığında yok, yok. Artık umut. Siyahtayım artık. Sevmek ile alakalı bir şey aslında unutulmak. Yalnız, yalnız sen unutma. Ayrı kalmak ölümün yarısıysa, gurbet öteki yarısı. Yakamozların beyazında siyahlar var şu an. Bin yıldızdan hediye kalan. Ve siyah ve suskun. Beni şu an çok iyi duyuyor musun? Dinle tekrar, dinle. Değirmen yüklü aşk saklı sevgili. Beyazsın farkındayım. Sen de farkındasın gözleri badem karası sevgili. Ağlama ne olur. Sesini gizlenerek bu yazılanlar şiir değil, bu okulanlar şiir değil. Yalan değil çünkü. Çünkü, çünkü hayat pembe değil.